Buna yol doğumu denir. Demek ki bir Alevi Bektaşi ya da Bedreddin'i yaşamında çok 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 kez ölmek, çok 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 kez dirilmekle yükümlüdür. Temel ibadet de budur sevgili canlar. İkincisi, Hakk'a yürüdükten sonra bir can dirilir. Ancak o kendini diriltemez. Onu geride kalanlar diriltir. Bizler Hakk'a yürüyen canımızın bilincini ve inancını taşımaya başladığımızda artık onun yeni bedeniyizdir. on kişi taşırsa on tane yeni beden, yüz kişi taşırsa yüz tane yeni beden, bin kişi tanırsa taşırsa bin tane, milyon, milyon tane yeni beden demektir. Buna da dondan dona taşınarak dirilmek anlamı verilir. Ölme yoksa, öldükten sonra gidilecek bir yer var mı, yok mu? Var mı, yok mu? Yok. Cennet de bu dünyada, cehennem de bu dünyada. Bu dünyada cenneti kurmak istiyorsan, bu dünyada cehennem yaratıcılarına karşı kavganı vermekle yükümlüsün. Öğrenmemiz ve anlamamız gereken bir şey var. Diriliyorsak bir yerlerde doğuyoruz. Bizim doğduğumuz yer neresidir? Biyolojik doğum bir anadan doğumdur. Biz öbür doğumdan söz ediyoruz. Bu doğum nerede gerçekleşir? Bu doğumun rahmi neresidir? Bu doğumun rahmi gönüldür sevgili canlar. Demek ki gönül aynı zamanda bizim yolda doğduğumuz yerdir. Bizim rahim, yani doğduğumuz rahimdir. Her Alevi Bektaşi ya da Bedreddin'i önce kendini kendi rahminde doğurtmakla yükümlüdür. Kendine el, ayak takmakla yükümdür. Göz, kulak takmakla yükümlüdür. Ağlamak, gülmek, koşmakla yükümlüdür doğduğu insana. Gönlünü gemi olarak düşünüyorsan yolcu bulmak zorundasın. Gönlünü ev olarak düşünüyorsan mihman bulmak zorundasın. O nedenle Alevilik Bektaş'ta gönül hem bizim doğduğumuz yerdir hem de Tanrı'nın evidir. Bir Alevi Bektaşi Tanrı'yı kendi konutunda mihman ederek, yani konuk ederek onunla muhabbet etmekle yükümlüdür ve en üst ibadet biçimlerinden birisi olarak algılanır bu olgu.
İkincisi, bizim şu anda burada yaptığımız muhabbet bir ibadettir. Yol diliyle söylersek, kulak abdesti verme, kulak abdesti alma yoluyla birbirimizi bilgiyle yıkama anlamına gelir. İkincisi, yol inancında Ortodoks inançlardan farklı olarak bir Alevi Bektaşi ya da Bedreddin'i zekat görevini yerine getirmek istediğinde edindiği bilgilerin bir kısmını ya da tamamını ihtiyacı olana vererek bu görevini, bu yükümlülüğünü yerine getirir. O nedenle bir Alevi Bektaşi sabah kalktı, ertesi sabaha kadar, ertesi sabah aradan yirmi dört saat geçti. Ben bugün ibadet olarak ne yaptım? Zekat görevimi nasıl yerine getirdim diye sorması gerekir. Yaşama müdahale eden bir değiştirme kültürü olduğu için Alevilik, Bektaşilik bilimsel düşünülerek keşfedilecek derinlikleri ve boyutları vardır. Onları kavramak zorundayız. Burada çok uzun tutmayacağım sunumu, sizlerden soru bekliyorum. Onlara cevap vereceğim. Özellikle Şeyh Bedreddin Aleviler Bektaşiler açısından çok önemli bir kimliktir. Onun bize ulaşan temel yapıtı varidattır. Varidat biliyorsunuz gelir demektir. Eskiler, biraz yaşlı olanlarımız bilirler. Varidatın var mı diye sorar. Yani bir gelirim var mı? Buradaki varidat ise gönle doğan esin anlamına gelir. Varidatta Şeyh Bedreddin bir üçlemenin, bir üçlemenin özellikle e, orta halkasını veya bu, bu üçlemenin bütününe yönelik çok çarpıcı, devrimci yanıtlar verebilmiştir. Bu yanıtları vererek Anadolu toprağında, bizim toprağımızda toplum bilimin ve toplumsal felsefenin kurulmasını, gelişmesini ve yapılanmasını sağlamış önemli bir kimliktir. Şeyh Bedreddin ve ona bağlanan felsefe. Ben önce üçlemeyi size seslendireyim. Üçleme şu. Bu üçleme yedi yüzlü yıllara tarihlenir. Yani Şeyh Bedreddin'den çok çok önce bu üçleme söylenmiştir. Ama bu üçlemeyi işlevsel duruma getiren önemli kimliklerden biridir Bedreddin.